Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Fen Bilimleri videolarımıza devam ediyoruz. Hocam konumuz sistemler galiba.
Evet, denetleyici ve düzenleyici sistemlerle başlıyoruz sistemlere. İlk konumuz sinir sistemi. Çocuklar şimdi önce denetleyici ve düzenleyici sistem nedir? Onu bir tanımlayalım. Denetleyici ve düzenleyici sistemler vücudumuzdaki sistemlerin solunum, dolaşım, boşaltım, sindirim, destek, hareket sistemi ve üreme sistemi düzenli, uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasını sağlayan sistemdir. Yani vücudumuzda, buraya D yapayım da, vücudumuzda çocuklar bütün olayları, bütün sistemleri e, düzenli, uyumlu ve sorunsuz çalışmasını sağlayan sistem. Yani diğer sistemleri bir nevi denetliyor ve düzenliyor. Bundan dolayı buna denetleyici ve düzenleyici sistem diyoruz. Denetleyici ve düzenleyici sistemleri sinir sistemi ve iç salgı bezi diye ikiye ayırabiliriz. Bu şekilde anlatabiliriz. İlkinden başlayalım. İlki sinir sistemi. Sinir sistemi vücudumuzdan ve çevreden aldığı bilgileri değerlendiren, bunlara uygun cevaplar oluşturur. Böylece vücudumuzun uyumlu bir şekilde çalışmasını sağlar. Yani sinir sistemi dediğimiz sistem daha çok vücudumuzun dış çevreden gelen uyarıları alan, bunu değerlendiren ve cevap veren bir sistem. Ayrıca vücudumuzun içindeki olan olayları da yine değerlendiren ve cevaplar veren bir sistemdir. Bir nevi okul müdürü gibi düşünebiliriz ya da bir fabrika müdürü gibi diye düşünebiliriz. Denetliyor, düzenliyor, buna cevaplar veriyor. Arkadaşlar bütün organlarla ilgili bağlantısı olan sinir sistemimizde milyarlarca sinir hücresinden oluşur.
Biz bunlara nöron diyoruz.
Yani evet, yani sinir sistemi bütün organlarla bağlantılı, bütün yapılarla bağlantılı ve bunlarla bağlantısını sağlayan milyarlarca sinir hücresi var. Ve bu sinir hücrelerine nöron diyoruz. Şu gördüğünüz bir nöron hücresidir. E görüyorsunuz çocuklar, dallanmış, budaklanmış şekilde her yere dağılma, her yere yayılmaya eğilimlidir. Bundan dolayı vücudumuzun her yerinde deriyi düşünün, iç organları, gözü düşünün. Her yerde bu sinir hücreleri yani nöronlar çevreyi algılamamızı sağlar. Sinir sistemini oluşturan yapı ve organlar ikiye ayrılıyor. Biri merkezi sinir sistemi, diğeri de çevresel sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşur. Beynin içinde ayrıca beyincik ve omurilik soğanı dediğimiz kısımlarda bulunuyor. Bu şekilde e, sinir sistemini ikiye ayırabiliriz. İlk başta merkezi sinir sistemiyle başlayalım. Merkezi sinir sistemi vücudumuza dağılan sinirlerin doğrudan ya da dolaylı olarak bağlı olduğu merkez olarak tanımlanabilir. Yani vücudumuz içinden ve dışından gelen bilgiler ne oluyor? Sinirler tarafından toplanıyor doğruca merkeze. Örneğin şu ayaktan, e, ayaktan, elden gelen e, uyarılar, sinirler tarafından gelenler merkezde toplanıyor. Doğrudan merkeze iletiliyor ve burada değerlendiriliyor. Yani merkezi sinir sistemi dediğimiz sistem e, gelen uyarıları değerlendiren sistemdir. Ve ikiye ayrılır. Buna beyin ve omurilik diyoruz.
İlk başta e, sinir sisteminin en büyük organıyla başlayalım.
Evet, beynimizde.
Evet, merkezi sinir sisteminin en büyük organı beyin. Vücudumuzun kafatası kemikleri tarafından korunan, çünkü çok hassastır sinirler. Orada en büyük, en ufak bir darbe kalıcı hasarlara neden olabilir. E, kafatası kemikleri tarafından e, korunuyor. Peki beynin görevi ne? Öğrenme, hafıza ve yönetim merkezidir. Yani beynin tanımı öğrenme, hafıza ve yönetim merkezine beyin deniyor. O zaman öğrenme kısmını beyin yapıyor. Hafızada tutma, algıda tutma yine beyin ve yöneten vücudumuzu yine beyindir. Ayrıca beyin sinir sistemimizin en gelişmiş organıdır çocuklar.
Beyin ciddi anlamda hocam bir e, mucize. Yani beynin farklı bölgelerinde farklı işlemler oluyor. Atıyorum burada öğrenme, bu tarafta işte hareket, kas yönetim vesaire falan. Beynimizin her bölgesi e, farklı bir işe yarıyor.
Farklı bir görev yapıyor ve hala tamamen keşfedilmemiş bir yapı.
Müthiş yani.
Ee, tamamen hangi organ daha gittikçe keşfeden, keşfedildikçe şaşırtılan bir organ. Ayrıca e, çocuklar beynimizin büyük e, büyüklüğüyle zeka ile alakası değil. Onu da söyleyelim. Hazır konumuz açılmış.
Evet.
Beyindeki şu girintileri, çıkıntıları görüyor musunuz? Ne kadar girinti çıkıntı fazlaysa sinir hücrelerinin o kadar çok olduğu anlamına geliyor. O kadar beynin gelişmiş olduğu anlamına geliyor. Bundan sonra aa kafatası çok büyük, bu çok mu büyük beyine sahip falan.
Koca kafalılar daha zeki olur diye bir yorum yapamayız değil mi hocam?
Mesela evet, Einstein mesela kafatası bayağı küçük.
Küçükmüş değil mi?
Arkadaşlar beyin kan basıncı ve vücut sıcaklığımızı ayarlar. Ne yapar? Vücut sıcaklığımızı belli bir değerde sabit tutar.
Evet.
Yükselirse düşürmeye çalışır, düşerse yükseltmeye çalışır, sabit tutar. Bunu ayarlayan beyindir. Aynı şekilde kan basıncımızda. Duyu organlarından gelen bilgileri değerlendirir. Beş duyu organımızdan gelen işte görme, koklama, tatma gibi e, organlardan gelen bilgileri kim yine değerlendiriyor? Beyin. Ayrıca acıkma, susama, uyku ve uyanıklık olaylarıyla ilgili organlarımızın ve sistemlerimizin çalışmasını düzenler.
Bu susamayla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Yıllar önce bir öğrencim vardı. Beyni verir misiniz hocam? İki dakika şu beyin resmini.
Hemen vereyim beyni. Buradan bir alın buyurun.
Şimdi beynin bir bölgesinde e, susama ile ilgili şeyler var.
İstiyor.
İşte orada sinirler falan filan var. O öğrencim e, diğer sınıf arkadaşları bana dedi ki hocam dediler bu X kişi e, çok su içiyor. Ben dedim ki ya su içmek iyidir. Ama dediler ki hocam öyle böyle su içmiyor. Günde hocam bir damacana yani on dokuz yirmi litre su içiyormuş.
Oo.
Korkunç düzeyde. Annesi değişik hastane, hastanelere falan gidiyor.
Onun.
E, bir türlü çaresini bulamıyorlar. Sonra e, şeyde öğrencide su göbeği oldu, olmaya başlamıştı. İnanın bana su göbeği vardı. Kız normalde zayıf bir şeydi. Neyse sonra bir tane doktorun aklına şey geliyor. E, beyin cerrahına diyor ki beyin tomografisi çekelim.
Evet.
E, çocuk o zaman sekizinci sınıfa gidiyordu.
Beyninde susama, yani su işte o beynin o bölgesinde bir tane ur varmış.
Susama, evet.
Ve o ur beyne basınç yaptıkça çocuk susadığını hissediyormuş ve sürekli su içesi geliyormuş. Yani çocuk daha sabahleyin okula başlamadan beş litre su içiyordu hocam.
Oo.
Ondan sonra çocuk beyin açık beyin ameliyatı oldu da e, beyinden urunu aldılar, çocuk rahatladı. Yani yoksa çocuk da hakikaten dediğim gibi günde yirmi litre su içmek. Hani günde iki litre, iki buçuk litre okey de yani yirmi litre su e, korkunç. Dolayısıyla hani beynimizi bize susadığımızı hissetti, hisset, yani buna karar veren tabii ki beyin ama e, orada beyinde sıra dışı bir şeyler olduğu zaman da ciddi anlamda e, sorunlara neden oluyor.
Evet. Sorunlara neden oluyor.
Evet.
Ve ciddi nedenle sorunlar olduğunu gösteriyor bu da.
Evet.
Susama, acıkma ve uyku uyanıklık kesinlikle beynin e, çalışmasını düzenlediği sistemler. İstemli hareketlerimizin gerçekleşmesini sağlar. Yani biz isteğimizle yaptığımız her hareketi beyin yapıyor. Örneğin ben şu anda konuşmam beyin. Yürümemiz beyin. Yazı yazmak istemli bir harekettir.
Evet.
İstediğimiz beyin düşünür, bunu değerlendirir, istediğimizi yazar. Yani isteğimizle yaptığımız bütün hareketler beyin tarafından sağlanır. Çocuklar, beyin iki kısımdan ayrıca beynin yanında beyincik ve omurilik soğanı olmak üzere iki ayrı bölümü daha var. Bunlardan bahsedeceğim. İlk başta beyincikle başlayayım. Beyincik beynin arkasında alt kısımda bulunuyor. Beynin küçük haliymiş gibi duruyor. Bundan dolayı beyincik diyoruz. Hani Sezer Sezercik gibi.
Gibi, evet.
Beyincikin görevi denge merkezidir. Kulağımızla birlikte, kulağımızın içindeki yarım daire kanalıyla birlikte e, denge merkezini oluşturuyor. Yani vücudumuzun dengede durmasını, kasların uyumlu hareket etmesini beyincik denetliyor. Hatta bunun ne diyorlar? Beyincik eğer zedelenirse kas hareketleri düzensizleşir. Bunu bir kuş deneyinde yapıyorlar. Kuşlar normalde denge bazında çok uçtukları için e, beyincikleri çok gelişmiştir. Bunların beyinciklerini alıp e, kuş, uçmalarını denetliyorlar. Bakıyorlar ki kuşlar uçamıyor, yalpalanıyorlar.
Evet.
Yani burada da beyinciğin e, denge merkezi olduğuna bir kanıt oluyor. Sorularda görebilirsiniz. Ayrıca kulaktaki yarım daire kanalıyla birlikte çalışıyor. O da be, dengeye destek oluyor. Bundan dolayı beyinciğin görevi neymiş? Denge merkezi. Kasların uyumlu hareket etmesini sağlayan yapıymış. Geldik omurilik soğanına. Omurilik soğanı çocuklar beynin arkasında ve beyinciğin alt, altında yer alıyor. Peki omurilik soğanının görevi ne? Omuriliğin devamlı şeklinde görülür ve yapısı beynine benzemiyor, soğana benziyor demiştik. Omurilik soğanı iç organlarımızın solunum, dolaşım, sindirim ve üreme gibi işlevlerinden sorumlu iç organların yönetimini sağlayan merkezdir. Yani iç organlarımızın yönetimini omurilik soğanına bırakmış beyin. Demiş ki bunları sen hallet. Çok büyük bir olay olursa ben müdahale ederim. Ama rutin şeyler, solunum, nefes alıp verme, dolaşım, sindirim, bunları sen hallet.
Soğancım seni ilgilen demiş yani.
Evet. Ya ayrıca öksürme, hapşırma, yutkunma, kusma olaylarını da kontrol ediyormuş omurilik soğanımız. Geldik merkezi sinir sistemin ikinci yapısına, omuriliğe. Ne oluyor? Boynumuzdan başlıyor, kuyruk sokumuna kadar uzanan böyle yuvarlak yuvarlak disk şeklinde omurların içinde, evet, yuvarlak yuvarlak diskler şeklinde içinde sinirlerin geçtiği omurilikten bahsediyoruz.
Disk değil mi? Diskler var oralarda.
Omurilik aslında e, çevresel sinirle beyin arasındaki bir bağlantı köprüsü gibidir. Beyin ve beyinden diğer organa gelen sinirler omurilikten geçer. Yani çevreden gelen sinirler omurilikte toplanır. Omurilikten beyine geçer. Omurilik ayrıca bunun dışında vücudumuzda refleks yönetim merkezidir. Refleks çok ilginç bir olay. Refleks dediğimiz nedir? Düşünülmeden kendiliğinden herhangi bir uyarıcıya karşı verilen ani tepkiye diyoruz refleks.
Yani gözüme mesela aynı ışık tutuldu, gözümüzün kapanması gibi.
Evet, göz ya da göz kapağımızın büyüyüp şey göz bebeğimizin büyüyüp küçülmesi gibi.
Evet.
Refleks olayı bilinçsiz ve çok hızlı hareket eder. Aslında vücudumuz refleks hareketiyle kendini korur. Örnek veriyorum. Mesela elimizi buraya dokundurduk iğneye. Yani kaktüsün iğne kısmına dokunduk.
Kaktüse.
İğne yapraklarına dokunduk. Hemen ne oluyor? Oradan uyarı geliyor omuriliğe, beyne iletilmeden hızlı cevap vermek için omurilik cevap verip elimizi çektiriyor. Bu hızlı ve ani, böylece ne oluyor? Düşmana ya da dışarıdan gelen tehlikeye kendimizi, e, tehlikeye karşı kendimizi korumuş oluyoruz. Bu olay refleks diyor. Ben bunu soba örneğini veririm hep çocuklara. Derim ki sobaya dokunduğumuzda elimize aniden çekmemiz.
Dokunma, dokunma cız diyoruz değil mi <laughs> çocuklara?
Evet, hemen ilk başta bir öğreniyorlar.
Evet.
Ee, bir sonradan öğrenilen refleks var, bir de doğuştan gelen refleks var. Bu sonradan öğrenilen bir refleks. Sobaya dokunduğunda elinin çekilmesi. Ne oluyor? Diyor ki sobaya dokunduğun an oradaki sobanın sıcaklığı senin e, vücuduna zarar verir. Bunun beyne gidip beyinde değerlendirilip bir defa cevap oluşturulması zaman kaybına neden olur. Ve böylece e, elinizi çekene kadar eliniz yanabilir. Beyin ne diyor? Diyor ki bu kadar uzun sürmesin. Ani refleks olanları öğrenilmiş, sonradan öğrenilmiş ani refleks ya da doğuştan gelen refleksleri hemen cevap ver omurilik. Bana getirme artık, uzun sürmesin bu olay. Vücudumuzu korumak amaçlı. Ne yapar? Hemen gelir omurilik cevap verir, hızlıca sobadan elimizi çekeriz. Böylece elimizin yanmasından kurtulmuş oluruz. Limon dendiğinde limonu gördüğümüzde ağzımızı sulaması refleks olayıdır. Arkadaşlar ayağımızın dirs, dirs, dirsek kısmına, diz, diz kısmına vurduğumuzda e, evet hemen çekmemiz, göz bebeğimizin ışığa göre küçülüp büyülmesi yine bir refleks olayıdır.
Çekiçle vurmasına.
Refleks olayı ya doğuştan gelir ya da çocuklar sonradan öğrenilir. Doğuştan gelen refleksi kimse öğretmez bize. Doğuştan gelen refleks sonradan kazanılmaz. Bütün insanlar görmez.
Yani mesela bebeklerde şöyle hocam, emme ve yakalama refleksi. Çünkü emme refleksi doğuştan geliyor ki çocuk hayatta kalabilsin, yani annesinden beslenebilsin.
Evet.
Ya da işte böyle elinizi falan tutmaya başlıyor falan belli bir işte bir birkaç hafta sonra. Bunlar doğuştan gelen refleksler.
Kesinlikle bunlar doğuştan gelen refleks. Kimse öğretmez. Ya da hapşırma, öksürme, göz bebeğinin büyümesi, küçülmesini de kimse öğretmez.
Aa, zaten yazmışsınız oraya. Ben oraya bakmadan direkt aklıma geldi söyledim, evet.
Evet. Kesinlikle. Göz bebeğinin büyümesi, küçülmesi de kimse öğretmez. Ne olur? Büyü, ışık e, yüksek olunca, daha çok ışık olunca göz bebeğimiz küçülür.
Kendini korumaya alıyor gözünüzü.
Işık miktarı az olunca da göz bebeğimiz daha çok ışık almak için içeriye büyür.
Büyür.
Bu da e, doğuştan gelen refleksler. Sonradan kazanan refleksler önce bir beyin kontrol ediyor. Kontrolünde gerçekleşiyor. İlk öğrenme aşamasında. Öğrendikten sonra omurilik tarafından gerçekleşiyor. Mesela bisikleti sürmeyi öğreneceğim. İlk öğrenmem beyni gerçekleştiriyor. Ama artık öğrendim.
Bir motor beceri, motor beceri haline getirdim onu.
Bisikleti aynen motor beceri haline getirdim. Bundan sonra bu artık sonradan öğrenilmiş reflekstir. Omurilik tarafından kontrol edilir. Araba sürme de buna örnek verilebilir. Bisiklet sürmek, örgü örmek, limon gördüğünde ağzımızın sulanması gibi. Mesela ilk gördüğümüzde limonla ilgili bir bilgi verin.
Limon senin için anlamsız bir şeyken ama bir kere tadına bakıyorsun, ekşi ekşi ağzın sulanmaya başlıyor.
Ama bir tadına baktın.
Ondan sonra ne zaman limon görsen hocam dilinizi yaladınız gördüm şu an.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Şimdi siz de otomatik olarak bu refleksi kazanmışsınız yani.
<laughs>
Evet.
Geldik çevresel sinir sistemine. Merkezi bitirdik.
Merkezi sinir sistemimizi bitirdik. Şimdi çevresel sinir sistemine bakıyoruz.
Evet. Merkezi sinir sistemi organlar arasında iletişimi sağlıyor. Yani hem dışarıdan gelen uyarıları alıyor, hem de organlarımızdaki uyarıları alıp merkeze götüren sinir sistemi çevresel sinir sistemidir. Başka bir ifadeyle duyu organlarımızdan gelen bilgileri beyine, merkezi sinir sisteminden gelen emirleri ise yani tepkileri ise kas ve salgı bezlerine iletmekle görevlidir. Çevresel sinir sistemindeki olay şu çocuklar. Duyu organlarından gelen uyarıyı alıyor alıcı sinirler. Mesela derimizdeki sıcaklık, dışarıdaki sıcaklığı aldık alıcı sinirlerle. Bunu aldık, merkeze ilettik.
Bu omurilik veya beyin olabilir.
Evet, merkez bunu değerlendirdi ve tepki gerçekleştirdi.
Bunlar tabii o kadar kısa sürelerde oluyor ki tabii hani anlık şeyler.
Evet. Çok ani, çok hızlı. Evet. Sonra ne oldu? Tepki sinirlerine uğrattı ve tepki ne oldu? Çok sıcak bir şeyse elimizi çektik. Ses, ışık, basınç gibi etkileri uyarı diyoruz. Bu uyarıları alıyoruz. Uyarı duyu, alanlar duyu almaçları. Duyu almaçlarından sinirlere geçiyor. Uyartı mesajı şeklinde taşınıyor. Merkezi sinir sisteminde değerlendiriliyor. Uyartı mesajı beynimizle ilgili bölümünde değerlendirdikten sonra uyarıya ne oluyor bu sefer?
Cevap.
Cevap veriyoruz. Beynimizden oluşan cevabı yine sinirler aracılığıyla ilgili organ ya da yapılara ileterek bu sefer ne yapıyoruz? Tepki veriyoruz. Yani elimizi çekmek gibi ya da dokunmak gibi tepkiler veriyoruz. Bu şekilde çocuklar sinir sistemini evet bitirmiş olduk.
Özetlemiş oluyoruz.